Başım ağrıyor, başım ağrıyor.
Başına kurban olayım, sabah pazara varayım, başına bir fes alayım.
Fes başına, fes başına, püskülü ben olayım, püskülü ben olayım. Kaşım ağrıyor, kaşım ağrıyor.
Kaşına kurban olayım, sabah pazara varayım, kaşına rastık alayım.
Rastık kaşına, fes başına, fes başına, püskülü ben olayım, püskülü ben olayım. Gözüm ağrıyor, gözüm ağrıyor.
Gözüne kurban olayım, sabah pazara varayım, gözüne gözlük alayım.
Gözlük gözüne, rastık kaşına, fes başına, püskülü ben olayım, püskülü ben olayım.